Sepaş Enerji Buluşmaları.
Sepaş Enerji Buluşmaları'nın bu bölümünde siber güvenlik meselesini konuşacağız. Konuğum Boğaziçi Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölüm Başkanı Profesör Doktor Bilgin Metin.
Sepaş Enerji Buluşmaları.
Bilgin Bey hoş geldiniz. Dijitalleşme yaşamı dönüştürmeye devam ederken enerji sektörü de bundan payını alıyor. E, enerji sistemleri dijitalleşirken e, buna paralel olarak beraberinde de siber güvenlik ve e, siber tehdit gibi konuları gündeme getiriyor. O yüzden bugün biraz kavramlardan konuşarak başlayalım istiyorum. Bilgi güvenliği e, ve siber güvenlik e, aslında nedir ve aralarında bir fark var mı?
Bir kurumdaki bilgilerin tamamının güvenliğini sağlamaya bilgi güvenliği adını veriyoruz. Bir kurumdaki bilgilerin bir kısmı basılı bilgiler olabilir. Mesela bir insan kaynakları birimine gittiğiniz zaman ya da bir muhasebe birimine gittiğiniz zaman dolapların içerisinde bir sürü dokümanlar görürsünüz. Bunlar gizlilik derecesi olan dokümanlardır. Bunlar ve diğer bilgisayarlardaki tüm bilgilerin tamamı bilgi güvenliğinin kapsamına girer. Fakat sizin de söylediğiniz gibi hızlı bir şekilde dijitalleşen bir dünyada yaşıyoruz. Bilgiler büyük ölçüde dijital ortamlara aktarılıyor ve bu dijital ortama aktarılan bilgiler internet üzerinden de erişilebilir hale geliyor. İnsanlar uzaktan çalışabiliyor, bu bilgilere erişiyorlar. İşte bu dijitalleşen dünyadaki dijital ortamların güvenliğinin tamamını biz siber güvenlik olarak nitelendiriyoruz. Yani bir örnek vermem gerekirse bir toplantıya katıldınız. Toplantıda bazı notlar aldınız. Bunlar stratejik değeri olan e, bilgiler. Bu bilgi güvenliğinin e, sorumluluğundadır. Ama hadi bunun bir fotoğrafını çekelim dedik.
Hı hı.
Bunu dijital bir e, ortama aktardık. Dijital ortama aktardığımız bilgiler belki de internet üzerinden bulut ortamlarına yüklendi. Dijital bir ortama transfer olduğu zaman bu siber güvenliğin sorumluluğuna girmeye e, başlıyor.
E, o zaman dünya bu hızla dijitalleşirken siber güvenliğin e, daha da önemli olacağını e, varsayıyorum ve bir de siber saldırılar var. E, siber saldırı deyince ne anlamalıyız ve e, bir kurumun e, siber saldırıya uğramaması için temel olarak e, hangi koruma programlarını e, almış olması gerekir?
Bu siber saldırı kelimesi bayağı bir popüler oldu. Geçtiğimiz günde elektrikler gitti. Bizim bir komşumuz vardır. Çok şeker bir teyzedir. Bana dedi ki siber saldırı olmuş, elektrikler gitti. Ya gerçekten siber saldırı deyince aklımıza ne gelmeli? Bunları üçe ayırabiliriz. Genelde bir zarar, zararlı yazılım e, tabanlı olarak siber saldırılar gerçekleşebiliyor.
Elektronik posta kutumuza baktığımız zaman çok çeşitli elektronik postaların geldiğini görüyoruz. Bunlara oltalama mesajları deniyor.
Hı hı.
Bunlardan bir mesaj tıklandığı zaman, açıldığı zaman o bilgisayara bir zararlı yazılım yüklenebiliyor. Siber saldırılar genelde bu şekilde başlıyor.
Farkında bile olmuyoruz zaten o aşamada, değil mi?
Farkında bile kesinlikle olunmuyor. İşte bu zararlı yazılımlar kimileri bilgisayarlardaki tüm bilgileri şifreleyebiliyor ve sistemler kullanılmaz hale gelebiliyor. Diğer taraftan bilgisayarlar şifrelendiği için iş kesintisi de meydana geliyor. Üretim hattındaki bilgisayar şifrelenmiş, üretim hattı duruyor. Ya da bir hastaneyi düşünelim. Hasta kaydı yapılamaz hale geliyor. Daha önce bunlar yaşandı. İkinci gruptaki siber saldırılar hizmet kesintisi saldırılarıdır. Bunlar çok yoğun bir şekilde trafik gönderilerek sistemlerin kullanılmaz hale gelmesini sağlar. Daha önce ülkemizde de mesela iki bin on beş yılında şöyle çok büyük bir saldırı olmuştu.
Evet.
Ee, işte ülkemizdeki bazı bankalara da çok yoğun oranda trafik gönderilerek hizmet kesintisine uğraması sağlandı. Biz bunlara hizmet kesintisi saldırıları diyoruz. Bir üçüncü gruptaki siber saldırılar ise bunlar çok daha sinsi saldırılardır.
Hı hı.
Bunlara hedef odaklı saldırılar diyoruz. Bunlar herhangi bir sisteme sızılması, sızıldıktan sonra şirket stratejileri hakkında bilgiler toplamak, kişisel bilgiler toplamak, eğer bir saldırı olacaksa da en uygun zamanı beklemeye yönelik saldırılar, hedef odaklı saldırılar. İşte bu saldırıların tespiti oldukça zor. Ee, bu gibi saldırıların dünya ortalaması tespitte yaklaşık yüz seksen gün kadar.
Hmm.
Kurumların daha en başta işletme stratejilerinin yanında e, bilişim sistemleri stratejilerini, siber güvenlik stratejilerini belirlemeleri gerekir ve uygun tedbirleri almaları gerekir. Bu tedbirleri göz önüne alacak olursak bunlar önleyici tedbirler, kurtarıcı tedbirler ve tespit edici tedbirler diye özetlenebilir. Önleyici tedbirler bir kurumun işte antivirüs yazılımlarına sahip olması, internet bağlantısında güvenlik duvarlarını kullanması, her sene düzenli olarak sızma testleri, penetration testler yaptırması sayılabilir. Tüm bu önlemlere rağmen bir şeyler ters gidebilir ve sistemler durabilir. İşte bu esnada sistemlerin tekrar eski haline gelmesini sağlayacak kurtarıcı tedbirler imdada yetişir. Dolayısıyla kurumların backup'larını alması, yedeklemelerini alması, düzgün bir yedeklemeye sahip olmaları son derece önemli. Ben daima şunu söylerim, yedeklemeye yapılacak her türlü yatırım hiç ziyan olmayan bir yatırımdır. Bunların ötesinde izleyici tedbirler son derece önemlidir. Bu izleyici tedbirler içerideki kamera sistemi gibidir.
Az önce bahsettiğim siber güvenlik yazılımlarından gelen bilgiler e, bu izleyici yazılımlar üzerinde toplanır, analiz edilir ve bir siber saldırı olup olmadığının izleri alınır.
Biraz da sektörlere geçelim. Çünkü bazı sektörler e, siber tehditlerden ya da siber saldırılardan daha fazla e, etkileniyorlar. E, bu kritik sektörlerden biri de enerji. E, çünkü enerji alanında e, sadece o sektör değil, sektörün hizmet verdiği müşterileri de e, etkilenebilir. Dolayısıyla e, biraz da bunu konuşalım mı? Enerji sektöründe e, siber tehditler ne durumda?
Tabii aslında biz bunları kritik altyapılar olarak ele alıyoruz. Finans sektörüne bir saldırı olduğu zaman tüm ekonomik hayat bundan etkileniyor. İnsanlar kredi kartlarıyla ödeme yapamıyorlar bireysel manada. Şirketler bazında baktığınız zaman ödemeler zamanında yapılamayabiliyor. Bir hastaneye siber saldırı olduğu zaman insanların hayatları tehlike altına girebiliyor. Ya da bir elektrik ya da su sistemine bir siber saldırı olduğu zaman, bir kesinti yaşandığı zaman tabii tüm sosyal hayatın bundan etkileneceği aşikar. Biz bunları kritik altyapılar olarak ele alıyoruz ve kritik altyapılara yapılan siber saldırılarda çok büyük bir artış olduğunu da söyleyebilirim. Bu kuruluşlar hem çok sayıda kişisel veriler taşıdıkları için hem de bir siber saldırı olacağı zaman çok geniş halk kitleleri etkileneceği için siber saldırıların hedefindeler.
Evet. Bilgin Bey, diyelim ki bir şirket siber saldırıya uğradığını fark etti. İlk olarak ne yapması gerekir?
Ülkemizde Bilgi Teknoloji Kurumu altında Ulusal Siber Olayları Müdahale Merkezi vardır, U S O M.
Hı hı.
Bu U S O M'un altında da sektörel siber olayları müdahale ekipleri vardır. Ülkemizde tüm kurumların siber olaylara müdahale ekiplerini, S O M E'leri oluşturması gerekiyor. Ve bu U S O M'un altında sektörel S O M E'ler vardır. Mesela eğer finans sektöründeyseniz sizin sektörel e, S O M E'niz e, B D D K'dır.
Hı hı. B D D.
Enerji piyasası E P D K'dır.
E P D K, evet.
Ve e, bir siber saldırı olduğu zaman öncelikle sektörel S O M'ye haber vermeniz gerekiyor. Çünkü size yapılan saldırı belki de çok büyük bir saldırının parçası olabilir. En kısa süre içerisinde kişisel verileri koruma kurumuna haber vermek gerekiyor. Eğer ki dışarıya bir veri sızıntısı olduysa. Bu en kısa süre ifadesi hani Avrupa Birliği'ndeki Kişisel Verileri Koruma Kanunu olan G D P R dediğimiz General Data Protection Regulation'dan yola çıkarak yetmiş iki saattir. O yetmiş iki saatte dışarıya veri sızıp sızmadığının tespit edilmesi gerekiyor. Veri dışarıya sızdıysa Kişisel Verileri Koruma Kurumu'na da ayrıca haber vermek gerekiyor. Eğer, e, zamanında K V K K'ya haber verilmediği takdirde Bunun ekstra cezaları olabiliyor.
Evet, o da bir yasal bir zorunluluk zaten.
Yasal bir zorunluluk.
Peki son olarak Bilgin Bey, e, siber güvenlik konusunda e, size göre en zayıf halka nedir?
Siber güvenlikte en zayıf halka insan. Şu an bizim yürüttüğümüz bir Avrupa Birliği projemiz var. Orada psikologlarla beraber çalışarak siber güvenlikteki insan faktörlerini inceliyoruz. Kurumların çalışanlarına siber güvenlik farkındalığı eğitimleri aldırmaları son derece önemli. Biz de Boğaziçi Üniversitesi Siber Güvenlik Merkezi olarak iki bin on yedi yılından bu yana ücretsiz, üniversite öğrencileri için ücretsiz siber kamplar düzenliyoruz. Bu zamana kadar on iki tane siber kamp düzenledik. Binden fazla genç bu kamplarda eğitim aldılar ve siber güvenlik sektörüne uzmanlar olarak katıldılar.
Bu kamplara herkes katılabiliyor mu?
Buna ülke, üniversite öğrencileri ücretsiz bir şekilde katılabiliyorlar. Hani yalnız Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri değil, ülkemizdeki tüm üniversite öğrencilerine bu kamplarımız açık.
Ne güzel, tebrik ediyorum ben de sizi.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
E, Bilgin Bey, e, bölüm boyunca aslında siber güvenlik konusunun öneminden, farkındalığın ne kadar gerekli olduğundan ve bir siber saldırıya uğradığında bir şirketin yapması gerekenlere kadar birçok konuyu konuştuk. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Dijitalleşmenin hızı siber güvenlik tehditlerini de beraberinde getiriyor. Bu bölümde siber güvenliği ve bu işin önemini Profesör Doktor Bilgin Metin'le konuştuk. Diğer bölümlerimizi tüm dijital platformlar ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Sepaş Enerji Buluşmaları.